Benim arabaya, benim.
Bilecik Belediyesi ve Doğa ve Milli Parklar Koruma Şube Müdürlüğü ile birlikte güzel bir çalışma yaptık. Bu çalışma kapsamı içerisinde bizler Bilecik Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanlarımızla kapalı pazar yerimizde bırakılan pazarcılarımızın pazar alışverişleri bittikten sonra bıraktıkları sebze ve meyve artıklarını toplatarak doğaya, yaban hayatını desteklemek üzere doğanın çeşitli yerlerine bıraktık. Aynı şekilde Doğa ve Milli Parklar Koruma Şube Müdürlüğümüz de yemleme çalışması yapıyor. Yaban hayatını da bu soğuk kış günlerinde unutmayalım, ihmal etmeyelim. Hem sokak hayvanlarımızı hem yaban hayvanlarımızı birlikte bu şekilde beslemeye gayret ediyoruz. Bilecik Belediyesi olarak yaban hayatını korumak üzere bu çalışmalarımıza periyodik aralıklarla devam edeceğiz.
Domuzcular falan geliyor ya buralara.
Burada yaban hayvanlarının aç kalmaması için doğaya yem, arpa, mısır ve kelem yaprakları dağıttık. Pazardan topladığımız yeşillikleri doğaya gelip burada dağıttık.
Yaban hayvanlar yesinler diye aç kalmasınlar. Evet abicim.